Sevgili küçük yolcu, gözlerini kapatabilir misin? O güzel, uykulu gözlerini. Derin bir nefes al ve ver. İşte şimdi o çok güzel sesi duyuyor musun? Uzaktan, gecenin en sakin vaktiyle geliyor. Evet, bu sesi tanıdın. Bu uyku treninin sesi. Her gece pijamalarını giyip yatağına uzanan, uyumaya hazır çocukları almak için yola çıkar. Ve bak, işte tam senin pencerenin önünde duruyor. Buharında minik, beyaz bulutçuklar çıkararak. O nazik düdük sesi. Kapılar sessizce açılıyor. İçeriden kocaman gülümsemesiyle kondüktör amca görünüyor. Kıyafeti gece mavisi ve şapkasının üstünde pırıldayan bir yıldız var. Haydi, haydi küçük yolcu diye sesleniyor bal gibi yumuşak sesiyle. Hayal ülkesine son seferimize katılmak üzere yerine geç. Hadi, herkes seni bekliyor. Merakla içeri adım atıyorsun. Vagonlar neye benziyor dersin? Yumuşacık, devasa yastıklarla dolu. Mor, mavi, pembe. Hepsi ipekten. Yerler yumuşacık halılarla kaplı. Havada ballı süt ve taze çörek kokusu var. İlk kompartmanda seni kimler mi bekliyor? Kocaman, sevimli gözleriyle uykulu bir panda. Yastığa gömülmüş. Yanında minik patilerinde bir kavanoz bal tutan pufuduk bir ayıcık. Merhaba diyorlar sessizce. Yanımıza oturmak ister misin? Tren yeniden hareket ediyor. İlk durağımıza geliyoruz. Pamuk Bulut İstasyonu. Tren yavaşlıyor ve pencereden bakıyorsun. Her yer beyaz. Pufuduk pamuk bulutlarla kaplı. Dışarıda bulut kuzular zıplayarak oynuyor. Biri tam trenin yanından zıplıyor ve pof diye dağılıyor. Sonra hemen yeniden şekilleniyor. Kondüktör amca pencereden el sallıyor onlara. Hepsi iyi yolculuklar diye bağırıyor. Tren yeniden yola koyuluyor. Şimdi Rüya Nehri'nin kenarından geçiyoruz. Suları berrak ve durgun. İçinde parlak, rengarenk balıklar gibi yüzen rüyalar görüyorsun. Kırmızı rüyalar, mavi rüyalar, hepsi ışık saçıyor. Ayıcık, en parlak olanlar en güzel rüyalar diye fısıldıyor kulağına.
Sonra vagonun içindeki ışıklar biraz daha kısılıyor. Dışarısı biraz daha karanlık. Uyku çiçeği tarlalarından geçiyoruz şimdi. Dev çiçekler gece boyunca açmış. Her biri yavaşça sallanarak pırıltılı uyku tozlarını etrafa saçıyor. Tozlardan biri camdan içeriye süzülüyor ve burnuna konuyor. Ah, mis gibi lavanta kokuyor. Göz kapaklarında bir an için daha da ağırlaştığını hissediyorsun. Panda esniyor. Kocaman bir esneme. Ah, sanırım bir sonraki durak bizim durağımız dediği duyuluyor. Tren yavaşlıyor, yavaşlıyor ve duruyor. İstasyonun tabelasında tatlı rüyalar yazıyor ışıltılı harflerle. Platformda peluştan yapılma bir ayıcık korosu en sevdiğim ninniyi çok yumuşak bir sesle mırıldanıyor. Kondüktör amca kapıya geliyor. İniş için hazırlanın sevgili yolcularım, diyor. Sesi bir fısıltı kadar alçak. Bir sonraki durağımız huzurlu bir uyku. Herkes toplanıyor. Panda sana sarılıyor. İyi uykular küçük dostum, diyor. Sen yatağına doğru yürüyorsun. Adımların yastıklarının üzerinde hiç ses çıkarmıyor. Yatağına uzandığında yorganın seni ne kadar sıcacık sardığını hissediyorsun. Tren senden uzaklaşmaya başlıyor. Kondüktör amcanın son sesleri geliyor kulaklarına. Güzel rüyalar küçük yolcu. Yarın gece yine gelip seni alacağım. Gözlerin kapalı. Trenin sesi giderek uzaklaşıyor. Yatağın, yastığın çok rahat. Ninni korosunun sesi hala kulaklarında çınlıyor. Ve artık uykuya dalmaya hazırsın. İyi geceler, tatlı rüyalar.